Memduh abi, sen ekonomi tarafında bu olayın yankılarını nasıl görüyorsun? Biraz önce Hamza abiye de sorduğum gibi hem yurt içi hem yurt dışında nasıl bir dinamik oluşturur? Yorumlarını rica edeyim. Söz sende, buyur abi.
Önce bir şey söyleyeyim ama. Sevgili Hamza'yı eleştirmek için değil ama kendi görüşümü belirtmek için söylüyorum. Anayasa Mahkemesi bildiğimiz gibi hükümetlerin iktisadi yani yürütmeyle ilgili tercihlerinde müdahale edemiyor. Vergi bizim anayasamızda da tarif edildiği gibi vergi koymak hükümetlerin görevidir. Yani hükümetler meclisten yetki almak şartıyla vergi koyarlar. O nedenle Anayasa Mahkemesi bu son vergiyi adaletsiz olduğu halde bozmadı, yürütmeye müdahale diye bozmadı. Temel hak ve özgürlükler olarak almadı. O zaman temel hak ve özgürlükler diye alsaydı bütün vergileri kaldırın diye de başvurabilirdik mahkeme, Anayasa Mahkemesi'ne. O ikincisi sansür yasası ile ilgili de Anayasa Mahkemesi'ne hak veriyorum. Sansür yasasını sadece işte efendim yanlış bilgi vermek olarak almayalım. Orada pek çok başka bilgiler de var. Onların en başında mesela hepimiz isimlerimizle yayın yapıyoruz değil mi? İsimlerimiz, soy isimlerimiz, adreslerimiz, zaten hepimiz vergiye tabiiz. Ki ben yüreğe de yanıklardan birisiyim. Neyse. Şimdi orada da Anayasa Mahkemesi sadece o konudan dolayı bu yasayı bozamazdı yani. Biz bir defa CHP 2010 referandumla ilgili bir gitti, bozdu. Keşke öyle kalsaydı. Bakın ne hale geldik. Savcılar Yüksek Kurulu parti oldu. Partinin iki parti, üç parti neyse oldu. Şimdi gelelim ekonomi konusuna. Elbette ekonomi dediğimiz zaman güven gelir. Ben hem iktisat eğitimi görmüş, üniversite eğitimi, üniversite iktisat üzerine hem de özel sektör yöneticiliğinden gelmiş birisiyim. Eğer piyasaların size güveni yoksa ağzınızla kuş tutsanız, allame-i cihan olsanız olmaz. Kendimden bir örnek vereyim. Ayıp olacak belki ama çok önemli olduğu için vereyim. 1981 senesi olması lazım. Eczacıbaşı firmasının bayiyim. Halis Toprak, ünlü Halis Toprak. O zaman daha fabrikaları falan yok. İnşaat malzemeciliği yapmaya çalışıyor ama Adana'da, Mersin Adana arasında Paktaş'ta bir şirketi hileli iflas ettirip çok büyük paraların sahibi oldu. Bütün Türkiye'de bunu biliyor. Eczacıbaşı Mecidiyeköy'deki merkez mağazada, merkez yani şirket merkezinde Halis Toprak ya çantayla geldi. Çantayla. Mal alamadı. Ben ne çanta ne bir şey. Ben geldim bana şunları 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 gönderin yazdırdım. O dönemin şeyle çok büyük rakamlar. Çünkü Türkiye'deki en büyük satıcılarından biriydim geldi. Bu örneği niye verdim? Güven. Halis Toprak kimsenin güveni yoktu. Çok büyüktü. Ama ilerleyen yıllarda Halis Toprak çok gene büyük oldu ama sonra başına gelenleri biliyoruz. Türkiye şu anda ben Halis Toprak'a benzetiyorum. O dönemin Halis Toprak'ına benzetiyorum. Gri listedesiniz.
Çıkmadığınız sürece size para verirler. Verirler. Nasıl verirler? Analarının nikahını isterler, öyle verirler. Bir. İkincisi Araplar verirler para bize. Araplar borç vermez. Araplar ne yaparlar? Bizden şirket satın alırlar. Onu da ölmüş eşek fiyatına alırlar. Bakın hala bekliyorlar. Kafalarında hangi şirketleri alacakları var. Hayır, biraz daha şirketler zor durumda kalsın, ödeme güçlüğüne girsinler, bekliyorlar. Şimdi bütün bunların temelinde ne yatıyor? Hukuk ya. Devletleri güvenilir kılan nedir? Ödemelerinin sadakatinden daha önce hukuktur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğunda Osmanlı'nın borçlarını ödemiyorum kardeşim diyebilirdi. Değil mi? Bizim kurallarımızda, özel hukuk kurallarında da yok mu? Medeni hukukta, borçlar hukukunda. Al, babası öldü adamın. Bir çok genç insanların neyse. Baba ama borç içinde öldü. Çocuklar isterseler reddi miras yapabiliyorlar. Devletlerde de bu var. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yeni kurdum. Osmanlı'yı tanımıyorum kardeşim. Ben borçlarını ödemiyorum. 1973 yılına kadar 1873'te çıkarılan Osmanlı tahvillerini ödedik biz. 1973'e kadar. Bir de 1958 moratoriumunda Amerika Birleşik Devletleri'ne borçlandık. Tek Amerika'ya borçlandık. Bir de onları ödedik. 73'te bitti. Ama ne oldu biliyorsunuz? Türkiye'ye olağanüstü bir güven duygusu hakim oldu. Bu Türkler kardeşim, bu Türkler paralarını borçtan öderler. Şimdi sorun ne? Şimdi sorun şu. Ya bu Türkler belki borçlarını öder ama öyle bir idare var ki bunlar bir gece biz eve gideriz, bir eğlenceden çıkmışızdır, neşeliyizdir, çok da büyük paralar kazanmışızdır. Sabah saat 5'te birileri gelirler evimize ya da genel müdürlerimizin, CEO'muzun evine. Siz terör örgütlerinden falancaya yardım ettiğiniz için sizi tutukluyoruz derler, <laughs> götürürler. Böyle bir ülkeye yabancı sermaye, ki ben ona küresel sermaye diyorum artık, yabancı sermaye diye bir şey yok. Küresel, her şey küresel. Gelmez. Gelmiyor. Gelmeyecek. Mehmet Şimşek istediği kadar gezsin, dolaşsın, dursun. Ya Araplar gelecek, bastıracak parayı 3.30 paraya, ölmüş eşek fiyatına Türk Hava Yolları'nı, Ziraat Bankası'nı, köprüleri, otobanları, İstanbul Havalimanı'nı gibi yerleri satın alacak. Ya da kardeşim almayacak. İstediği kadar efendim ama biz din kardeşiyiz. Ya biz kaç senedir, hemen hemen 700 senedir din kardeşiyiz. Arapların dinle minle imanla işi yok çocuklar. Biliyorsunuz değil mi? Arapların işi parayla. Batı'nın işi neyle? Batı'nın işi bir. Sen insan haklarına saygılı mısın? Sen hukukta yargıyı bağımsız bıraktın mı? Bunlara